Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz Özge Yılmaz ve yakışıklı ve başarılı oyuncumuz Gökber Demirci'nin aşkları mutlu bir şekilde devam etmektedir. Birbirine ne kadar aşık oldukları bakışlarıyla belli eden, birbirinin gözlerini sevgiyle bakan güzel aşıklar ilk gün gibi hala birbirlerini çok seviyorlar. İki başarılı oyuncularımızın bir tatilin ardından yeni sezonda yeni dizilerde oynayacaklar. İkisini de merakla beklemekteyiz. Her ikisi de üstün başarı sağlayacaklarını ümit ediyoruz. Ünlü aşklar birlikte güzel ve bir vakit geçirerek hayranlarını sevindiriyorlar. Aşk ve sevgi bağları kuvvetli olan Özge ve Gökber yeni ve en güzel pozlarıyla bizlerle olmaya devam edecek arkadaşlar. Ünlü çiftin birlikteliğinden yeni gelişen haberleri ve paylaşımları sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Videolarımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.